Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Şok yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört Çarşamba resmi kataloğunu yayınlandı. Mutfak ürünleri çok ön planda. Haydi hep birlikte bu ürünleri inceleyelim. Organizerli kahvaltılık yedi parça şeklinde yüz seksen dokuz T L. Görseldeki ürünlerin hepsi dahildir. Oval kahvaltılık iki yüz milim şeklinde adet fiyatı on iki doksan beştir. Kapaklı bir üründür. Mina markasının organizer plastik raf kapaklı iki bin beş yüz milim şeffaf füme renkleriyle adet fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Mina markasının organizer plastik raf kapaklı yedi yüz elli milim şeklinde adet fiyatı kırk dokuz doksan beş. V I P Ahmet markasının hamur leğeni yedi litre şeklinde yüz dokuz T L. Bir sonraki ürünümüz V I P Ahmet vakumlu saklama kapları çeşitleri görseldekilerin aynısıdır arkadaşlar. Fiyatlar görsellerin üzerinde yazıyor, bakabilirsiniz. V I P Ahmet markasının vakumlu saklama kapları dikdörtgen şeklinde elli dört doksan beş, kırk dokuz doksan beş şeklinde. Natural'in Amerikan servisi ikili şeklinde yüz yirmi beş T L. Bir sonraki ürünümüz Ecem peynir kapları kırk iki doksan beş adet fiyatı. Çok kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada fiyatları nasıl bulu-, buluyorsunuz? Yorumlara yazar mısınız? V I P Ahmet katlanır süzgeç ve kesim panosu yetmiş dört doksan beş görseldeki gibidir arkadaşlar ürünümüz. V I P Ahmet markasının süzgeçli saklama kabı yüz dokuz T L adet fiyatı. Çırpıcı, kaşık, kepçe, kevgir, spatula adet fiyatları yirmi iki doksan beş. Görseldeki ürünün renk seçenekleri yoktur maalesef arkadaşlar. Sadece görseldeki var. Katlanır badya, kesim panosu ve tabaklık adet fiyatı yüz dokuz T L. V I P Ahmet markasının katlanır süzgeç çeşitleri otuz iki doksan beş adet fiyatıdır bu da. Evet arkadaşlar, fiyatlar nasıl, nasıl buluyorsunuz? Yorumlara yazın. U markasının elektrikli gıda paketleme vakum makinesi üç yüz kırk dokuz T L. Ürünlerin bayatlamasına engel oluyor. Güzel muhafaza ediyor. Dikdörtgen baskılı tepsi yüz elli dokuz T L. Adet fiyatıdır bu da arkadaşlar.
Natural'in hasır sepet büyük, orta ve küçük seçenekleriyle altmış dokuz, elli dokuz, altmış dokuz doksan beş T L. Kadın düğmeli pijama takımı üç yüz kırk dokuz T L. Görseldeki ürünün aynısıdır arkadaşlar. Rengi de bu renk tek var. Royal markasının ikili el havlusu simli ve bordürlü elli dokuz doksan beş, ikili şeklindedir arkadaşlar bu ürünümüzde. Royal markasının ikili yüz havlusu simli ve bordürlü yetmiş dokuz doksan beş. Görseldeki ürünün renkleri var, var arkadaşlar. O seçeneklerimiz bulunmaktadır. Kirli ve temizli karıştırmaz V I P Set Junior üç yüz altmış dokuz T L. Evet arkadaşlar, Royal markasının kurulama havlusu yüzde yüz pamuk elli dokuz doksan beş. Bunlar da ikilidir arkadaşlar. Gezer markasının kadın erkek terlik çeşitleri elli dokuz doksan beş. Görseldekinden daha fazla seçenekleri bulunmaktadır. Kürklü ev botu otuz yedi otuz sekiz otuz dokuz kırk numaralarıyla adet fiyatı yüz on dokuz T L'dir. Resmi katalogdan arkadaşlar bu ürünlerin hepsi. Kadın çizgili çorap çeşitleri otuz dokuz doksan beş. Jeanlerin altına çok yakıştığını düşünüyorum. Penti markasının termal taytı yüz yirmi dokuz T L. Çok sıcak tutuyor arkadaşlar. Kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Gayet de uygun olduğunu düşünüyorum. Uyku çorabı farklı renk seçenekleriyle yirmi yedi doksan beş. Çok ciciş olduğunu düşünüyorum bu ürünün de. Kadın peluş çoraplarımız farklı renk seçenekleriyle adet fiyatları yirmi dokuz doksan beş. Yumuş yumuş arkadaşlar içleri. Kadın gondol terlik. Sadece bu renk mevcuttur arkadaşlar. Adet fiyatı doksan dokuz doksan beş. Elbise askısı altılı otuz dokuz doksan beş. Bir sonraki ürünümüz kadın erkek sneaker çorap. Üçlü şeklindedir arkadaşlar bu çoraplar. otuz dokuz doksan beş bu çorabımızda. Çoraplar hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. İndirimlerden daha önce haberdar olursunuz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.